Kalabalıklar.
Ne yapacağız?
Gireceğiz.
İhsan evin içine çıkan bir tünel olduğunu söyledi. Burada bir yerde olmalı. Bakalım.
Gidelim.
Gel gel. Gel geç şöyle. Geç. Anlat bakayım. Nedir ya Ümran'ın kocasını öldürmek nedir?
Usta tebrik ediyorum seni yani. Ağzında bakla ıslanmıyor ha.
Dinime küfreden bari Müslüman olsa sen de hemen yumurtlamışsın toplantıyı.
Aranızda konuşmayın. Bana cevap ver, bana.
Ya bu adam Ümran'ı dövünce...
Kadına şiddet de bizim hassas mevzumuz tabii.
Ha, adam karısını dövünce bunu bir öldürelim sonra da gömelim mi dediniz?
Bir de aşk mevzu var tabii. O da atlanmasın, gözden kaçmasın.
Sen Ümran'a.
Şey ya o platonik ya. Ben kadının evli olduğunu sonradan öğrendim ama ya.
Ya tamam ne olduysa oldu. Çok da rahatsız etmedi yani şahsen beni.
Sus sen sus. E anlat, anlat.
Ya ben buna iki tane tokat çaktım. Bayıldı. Aldım götürüyordum konuşmaya. Sen arkamda uyan. Ondan sonra boğazıma sarıl. Beni boğup öldürmeye kalktı. Ben de silah çektim kendimi korumak için ateş ettim.
Ya Ayşegül Hanım aslında isterseniz mevzunun bir de başı var. Bir de darp olayı var yani. Şahıs gömülmeye geldiğinde ağzı yüzü tamamen dağılmıştı. Mevzunun sizin evde cereyan etmesi hiç iyi olmadı ama.
Benim evimde mi oldu?
Ya biz o kanları falan hep temizledik yani.
Kanlarımı temizlediniz.
Ha? Ümran Hanım pırıl pırıl yaptı.
Ya o ceset bulunursa? Ya polisler benim evime gelirse?
Ayşegül Hanım, cinayeti işlerken hiç canınız acımadı mı? Ayşegül Hanım. Ayşegül Hanım, açıklama yapacak mısınız? Cinayetle açıklama yapacak, yapmayacak mısınız? Ayşegül Hanım. Nasıl? İçiniz hiç acımadı mı? Soğukkanlılığınızı nasıl koruyorsunuz Ayşegül Hanım?
Öldüm ben. Öldüm ben ya. Bittim. Çürüyeceğim. Sizin yüzünüzden ben hapislerde çürüyeceğim.
Ayşegül Hanım o kadar şey yapmayın. Biz şahsı iyi gömdük.
Vallahi çok iyi gömdük hem de.
Çıkarsa sürpriz olur diyorsun yani.
Vallahi büyük sürpriz olur.
Ben ne diyeyim size ya? Ne diyeyim ben? Allah cezanızı versin. Çık, çık.
Haksız mı şimdi kız? Kız şimdi haksız mı?
Ya tamam da adam da şimdi hak etmedi mi ya?
Ya kardeşim kanun var, adalet var. Muz Cumhuriyeti mi burası? Ararsın polisi, gelir adamı tutar kolundan, hapse atar. Bitti gitti. Adamı öldürüp gömmek nedir ya?
Aynen. Vallahi ben de aynısını söyledim. Dedim ağzının üstüne iki tane çakaydın yollayardın dedim. Öldürmek nedir dedim ya. Dedim sen gel boş ver boş ver. Bunun elinin ayarı yok ya. Elinin ayarı yok ki bunun.
Tüneli bulduk. Evin biraz dışında. Ama kimse yok. Çok kolay olacak. Orada bitireceğiz işi. Herkes hazırlansın. Bu adam dışında herkesi öldürebilirsiniz. Sorun yok. Çocuklar da dahil.
Efendim?
Girmek için hazırız.
Hazırlarmış.
Ne duruyorlar ya? Girsinler hemen.
Tamam girin.
İzliyor musunuz?
Evet izliyoruz.
Sema, ne yapıyorsun burada?
Saadet nasıl oldu?
İyiyim, iyiyim. Yani ağrılarım devam ediyor tabii ama doktor biraz yürümem gerektiğini söyledi.
Ben kapıdayım.
Gel.
Bu kız niye hala burada ya?
Bilmiyorum ki. Kıyamıyorum işte, ne yapayım. Aslında bunun bir kabahati de yok. Hepsi o Songül'ün alt etmesi. Demek Sefer gitti ha. Son bir kez göremedim bile.
Bakarsın çıkar gelir.
Umut etmek güzel tabii. Yani pek benim tarzım değil ama.
Hayat bu. Hiç belli olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.